Herkese merhabalar arkadaşlar yeniden. Nasılsınız? Kampımız nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Arkadaşlar biraz özenle hazırladım. Ee, kitabını çıkardım. Kitabını çıkaramadığım için biraz özenmek istedim arkadaşlar. Limit kampı öyle kısaca olmasın dedim. Bu sayfamıza geldiğimizde dördüncü sayfamızdayız arkadaşlar. Bakın burada özelliklere devam edeceğiz. Çok özelliği var ve birkaç soru çözeceğiz ve sıkıştırma teoremine geçeceğiz. Bir bahsedeceğim arkadaşlar. Sandviç teorem diye geçer. Duymuşsunuzdur belki. Önemli. Bakalım bakalım artık konuşmaya başlayalım isterseniz. Bakın üçüncü özelliğimiz bize ne diyor? Güzel. Bir tık uzaklaştırsam şöyle yapsam güzel oluyor. Güzel. Bakın üçüncü özelliğimiz diyor ki bize M pozitif bir tam sayı olsun diyor. Bakın tamam. Pozitif bir tam sayı olsun. Hı hı. Olmak üzere bakın limit fx üzeri m. Bakın limit bunun içine geçebiliyormuş yani. Anlaşıldı mı? Şöyle düşünelim bakın örnekler vererek göstereyim. Limit x giderken ikiye ee, x kare olsun mesela, tamam mı? Ben bunu nasıl yazıyormuşum arkadaşlar? Şöyle yazıyormuşum bakın. Limit şöyle göstereyim hatta. Bakın limit x giderken ikiye bakın. X'e bakın. X in karesi şeklinde yazabilirmişim. Anlaşıldı mı? Bir örnek daha vereyim. Tam anlaşılmadı gibi. Şöyle böldüm. Limit x giderken bire. Ee, şöyle olsun. Gx çarpı x karenin küpü olsun. Tamam mı? Bunu nasıl yapacağız? Bakın parantezin içine geçebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız. Limit x giderken bire bakın gx çarpı x kare diyeceğiz. Ve bunun küpü şeklinde yazabilirim. Bakın içeri görüyor musunuz? X kareyi de öyle yazabilirim değil mi? Ayırabilirim. Bakın şöyle ayırabilirim burayı da. Geldim. Limit x giderken bire gx çarpı diyebilirim. Bakın limit x giderken bire x kare diye ayırabilirim ve bunun küpünü alabilirim. Anlaştık mı? Mantığı bu, çok bir şey de yok zaten arkadaşlar. Parantezin içine limit girebiliyor. Güzel. Dördüncü özelliğimiz ne diyor? M pozitifmiş arkadaşlar, yine güzel. Bir tam sayı olmak üzere bakın. Kökün içine girebiliyor. Hmm, peki. Birkaç örnek vereyim bakın. Limit x giderken sıfıra e, karekök dördüncü kere dört, dördüncü dereceden kök e, gx çarpı hx diyeyim mesela. Benzer örnekler vereyim kafanız karışmasın. Bakın bunun içine girebiliyor değil mi? Bakın şöyle yapacağım. Limit x giderken sıfıra gx, bunu açabiliyorum bakın limit x giderken sıfıra hx'yi açabiliyorum bakın. En sonunda kökü alıyorum bakın arkadaşlar böyle. Kaçıncı dereceden? Dördüncü dereceden böyle yapabiliyorum. Mantığı bu arkadaşlar, anlaştık mı? Böyle.
Bakın m çift ise bakın bu kural zaten arkadaşlar. Karekökün içi ne olacak? Bu fx olsun. Karekök olduğu için arkadaşlar. Buradaki f fonksiyonumuz sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. Negatif olamaz. Sıfır olabilir. Anlaştık mı? Onları zaten konuşmuştuk. Yine m'miz pozitif bir reel sayı arkadaşlar. Bu kez reel sayı. Hı hı. Buradaki k bakın dışarı çıkabiliyor. Nasıl göstereyim onu? Limit x giderken m'e iki çarpı üç çarpı dört çarpı x kare çarpı eksi bir diyeyim mesela. Bunu nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Böyle bir şey verdiğini düşünün. Bakın limit. Şöyle biraz sağ yazayım. Limit. Bakın x giderken m'ye x kareyi burada bırakın. Sabit sayıları ben buraya atabiliyorum bakın. dört kere üç on iki yirmi dört eksi yirmi dört şeklinde böyle yapabiliyormuşum. Anlaştık mı? Sabit sayıyı dışarı atabiliyorum. M pozitif bir reel sayı. M birden farklıymış arkadaşlar. M bir olamaz. Hı hı. Güzel. Burada diyor ki bakın. Limit x giderken bire. Hı hı. Sabit sayım iki olsun. iki üzeri x mesela. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın. Limit pardon limit değil. iki üzeri bakın. Limit x giderken bire x olarak yazabiliyorum. Anlaştık mı? Yani üslü ifade şeklinde üste geçirebiliyorum. Yedinci özelliğimiz bakın bunun içine direkt girebilir diyor arkadaşlar. Mantığı çok bir şey yok zaten. Limit x giderken beşe mutlak x kare eksi bir mesela olsun. Bunu nasıl yapabiliyormuşuz? Limit x giderken beşe arkadaşlar bakın mutlak değer içerisinde x kare eksi bir şeklinde yazabiliyormuşum. Sekizinci özelliğimiz logaritmanın içine girebiliyor arkadaşlar. Mesela bakın gördüğünüz gibi logaritma, logaritma değil limit x giderken ona logaritma iki tabanında ee, x üzeri dört olsun. Mesela bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Bakın şimdi. Limit, limit değil logaritma iki tabanına bakın. Parantez açıyorum. Limit x giderken on arkadaşlar bakın x üzeri dört şeklinde yazabilirim. Anlaştık mı? Çok şey kurallar değil bakın. Fx sıfırdan büyük olmak zorunda. Zaten şeyin kuralı bu. Logaritmanın kuralı. Bakın bu buranın sıfırdan büyük olması lazım. Bunun da sıfırdan büyük olması lazım. Logaritmada olduğu için. Tamam mı? Ve sorularımıza geçelim arkadaşlar. Reel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu aşağıda verilmiştir diyor. Bakın f ve g olması lazım. F ve g olması lazım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Fx verilmiş, gx verilmiş. Buna göre bakın bunu vermiş. Bunları nasıl yazabiliyorduk arkadaşlar? Bakın. Bakın bir bölü iki durdu. Ben üstüne geçireceğim. Bakın limit x giderken üçe fx değil mi? Böyle yazabiliyorum. Çarpı diyorum bakın arkadaşlar. Bunun içine de girebiliyordu. Limit x giderken üçe g eksi x şeklinde yapabiliyordum. Peki.
Düzenleyelim bakın bunu. Limit x üçe giderken cevabım ne arkadaşlar? Bu f üç olabilir. Ama zaten arkadaşlar polinom fonksiyonu olduğu görünüyor. Ben gidip f'de üç koyarsam zaten göstermişim bir önceki videomuzda. dokuz eksi beşten ne gelecek? dört gelecek cevabımız. Bakın burası neymiş? Buranın cevabı sarı renkli yerin cevabı. Bunun cevabı dörtmüş. Güzel. Peki G üç. Bakın bunu da koyabilirim. Polinom fonksiyon. G'de eksi üç oluyor bakın. Ne oluyor burası? Eksi on sekiz artı birden eksi on yedi oluyor. Peki bir bölü iki üzeri dört çarpı eksi on yedimiz var. Bakın buradan ne gelecek? bir bölü on altı çarpı eksi on yediden eksi on yedi bölü on altı gibi bir rasyonel sayımız gelecek. Anlaştık mı? İkinci sorumuz ne diyor? Reel sayılar kümesinin tanımlı f fonksiyonu için fx on üç x artı on iki. Buna göre evet logaritma sormuş arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Limiti içeri atabiliyorduk değil mi burada? Bakın şimdi logaritma, bakın dört tabanında parantez açtım bakın. Limit x giderken dörde ne? Fx. Fx içeride olduğu için. Peki. Bakın dört koyduğumda bakın bu da polinom fonksiyon. f dördü bulabilirim bakın arkadaşlar. dört ne yapar? E, altmış dört mi yapar? elli iki altmış dört yapar evet. Logaritma dört tabanında altmış dört oldu. Bakın bu dördün şöyle yazayım. Logaritma iyice görmeniz. dört üzeri üç değil mi? Bakın buradan da üç çarpı logaritma dört tabanında dört. Şuradan burası bir gelecek. Cevabımız neymiş arkadaşlar? üçmüş. Hmm, güzel. Şimdi geldik sıkıştırma teoremi. Sandviç teorem diye de geçer. Peki. Okuyalım bakalım ne diyor. Fx küçük eşittir gx küçük eşittir hx olmak üzere. Diyor ki limit x giderken a'ya fx, limit x giderken a'ya hx yanında verilen limit değerleri eşitse diyor. Hmm. Ve buna demiş ki bakın limit x giderken a'ya fx eşittir l demiş. Limit x giderken a'ya hx'e buna da l demiş. Bakın zaten söylüyor. L, L, L. Bakın şurası böyle. Bakın buranın her tarafın limitini alırsam aynı sayıda almam lazım ama limit x giderken a'ya fx, limit x giderken a'ya gx, limit x giderken a'ya hx olsun. Bakın bunlar diyor ki bunlar l'ye giderken bunlar l'ye giderken diyor ki şu eleman da l'ye gider. Peki neden? Bunu konuşmamız lazım arkadaşlar. İşte bir tane grafik çizeceğim bakın. Şöyle bir tane. Bakın burası y olsun. Burası x. Hmm. Nasıl grafik çizsem? Mavimi aldım arkadaşlar. Bir tanesi mesela şöyle gitsin arkadaşlar. Biraz şöyle yapayım. Yukarı doğru götüreyim şöyle. Bir tanesi şöyle gelsin. Şuradan bir buraya değsin arkadaşlar. Bir tanesi de arkadaşlar şuradan gelsin. Şöyle gelsin. Şöyle gitsin. Tamam mı? Rastgele gitsin. Bakın bu hx olsun.
Bu gx olsun. Bu fx olsun, tamam mı? Güzel. Bakın şurası da tanımsız olsun mesela. Tanımsız olsun. Hmm. Şuradan indim arkadaşlar. Buranın da x değeri a olsun, tamam mı? A'yı da şöyle göstereyim. A olsun. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradan zaten limit değerini bulabiliriz bakın. Limit x giderken bakın a'ya hx'i inceleyelim. Hx ne oluyor arkadaşlar? Bakın soldan yaklaştım. Buraya gitti. Mesela buraya L olsun, tamam mı? Ne oldu arkadaşlar? Soldan yaklaştım L'ye gitti. Sağdan yaklaştım L'ye gitti. Bunun cevabı L değil mi? Limit x giderken a'ya fx'e bakalım. Bu nereye arkadaşlar? Bakın soldan yaklaştım L'ye, sağdan yaklaştım L'ye. Bu da L'ymiş. Bakın öyle bir değer ki bakın bunun arasında kaldığında arkadaşlar limit x giderken a'ya gx değerimiz de işte L eşit oluyor. Bakın bu noktadan. Anlaştık mı? Öyle bir a değerinde tanımlandığı zaman. Anlaşıldığını düşünüyorum. Peki. Limit x giderken üçe fx yirmi yedi. Limit x giderken üçe gx yirmi yedi. Hı hı. Tamam. Peki yapmamız gereken bakın her tarafın limitini almak arkadaşlar. Bakın limit. Ama hangi tabanda? Yani hangi sayıda? X eşittir üç. Limit x giderken üçe fx küçük eşittir. Limit x giderken üçe hx küçük eşittir. Limit x giderken üçe gx diyelim. Anlaştık mı? Peki. Bakın şimdi. Bunlar neye gidiyor? yirmi yediye gidiyormuş. Bakın limit x giderken üçe hx. Bu da yirmi yediye gittiği, gittiği için arkadaşlar sıkıştırma teoreminden arkadaşlar işte limit x giderken üçe hx ne çıkıyormuş arkadaşlar? Bu da yirmi yedi çıkıyormuş. Anlaştık mı? Bize bunu sormuyor ama bakın. Yine bir tane logaritma ifademiz var. Bunu düzenleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi. Logaritma üç tabanında bakın parantez açtım. Limit x giderken üçe bakın. Ne oldu? Hx oldu. Kapattım arkadaşlar. Bakın devam ediyorum. Logaritma üç tabanında bakın burası ne? yirmi yedi değil mi? Buradan da üçün küpü olduğu için üç çarpı logaritma üç tabanında üçten ne gelecek arkadaşlar? üç gelecek değil mi cevabımız? Bence güzel bir soruydu bu. Yani sorulabilir arkadaşlar. Sandviç teoremi. Anlaştık mı? Hadi bakalım bir sonraki videomuza geçelim. Hızlı bir şekilde, güzel, yavaş bir şekilde geçelim. Hadi görüşürüz.